Şimdi geldik emeklilerimize. Emeklilerimizin maaşlarında ise genel olarak enflasyon oranı kadar artış zaten yapıyoruz. Buna ilave olarak düşük maaş alan emeklilerimizle ilgili yeni bir alt sınır belirledik. Yeni düzenlemeye göre hiçbir emeklimiz iki bin beş yüz liranın altında maaş almayacak.
Emekli maaşlarında yüzde yirmi beş sadece asgari ücret yapıldı. İşte en düşük maaşları yükseltti. İşte demin söyledik, Bağkur maaşını yükseltti devlet. Hakikaten mesela bin dokuz yüz iki lira olan maaşı, bin sekiz yüz iki lira olan maaşı iki bin beş yüz liraya getirdi. Ya da bin, mesela bin yedi yüz doksan yedi lira olan evde bakım desteği iki bin iki yüz doksan iki liraya çıkarıldı. iki bin öncesi emekli olup bin altı yüz lira alanlar iki bin beş yüz lira alacaklar söyleyeyim. Biraz daha iyi olabilirdi emekli maaşları da, çünkü özellikle yüksek enflasyon var. Yani yüzde otuz altı çıktı ama gıdada enflasyon en az, en az yüzde elli, altmış, yetmiş o seviyelerde olduğu biliniyor. İşte elektriğe daha yüzde elli zam geldi. İşte ulaşıma zam geliyor, öyle düşünün. E, yeme içmeye her şeye zam geliyor. E, elektrik, doğalgaz, su. AK Partili yetkililerle konuştuğumuzda da yüzde otuz beş kırk, yani yüzde yirmi beş enflasyon, yüzde on on beşte AK Parti verebilir gibi düşünmüştük ama o ikinci kısım verilmedi. Tabii altı aylık dönem için bunlar. Sonrasında ne oldu onu da e, göreceğiz. Yani memur maaşları tamam ama emekli maaşları da biraz daha yüksek olabilirdi. Yani az olduğunu söyleyelim. Çünkü hayat pahalılığından dolayı böyle düşünün. Yani en ucuz kira bugün İstanbul'da herhangi bir yerde iki bin üç iki bin beş yüz liradan aşağı herhangi bir ev bulmanız mümkün değil. İşte faturalar, doğalgaz, elektrik yüz elli kilowatt üzerinde ne kadar geliyor, su, bunların hepsini göreceğiz. Memur maaşları fena değil. Yani yüzde otuz nokta beş, işte bir polis yedi bin lira, yedi bin beş yüz lira alan var. Komiser dokuz bin lira alan var. E, tek başınaysa tabii gene kolay değil. Anadolu'da biraz daha kolay ama büyük şehirlerde daha zor olduğunu söyleyelim. Karı koca çalışıyorsa, yani karı koca öğretmen, karı koca polis, karı koca iki memursa Anadolu'da özellikle çok daha kolay, rahat. Büyük şehirlerde gene sıkıntı olsa bile e, yani geçinilebilecek rakamlar olduğunu söyleyelim.
Kabine toplantısı sonrasında açıklamada bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, memurların Ocak ayındaki yüzde beşlik toplu sözleşme zammını yüzde yedi virgül beş olarak uygulama kararı aldıklarını, emeklilerin taban maaşının iki bin beş yüz T L'ye çıkarıldığını duyurdu.
Ancak milyonlarca emekliye ek zam yapılmaması hayal kırıklığı yarattı. Muhalefetten de konuyla ilgili açıklamalar geldi. C H P Genel Sekreteri ve İzmir Milletvekili Selin Sayek Böke, T B M M'de en düşük emekli maaşının dört bin iki yüz elli üç Türk Lirası olması yönünde tekliflerinin reddedildiğini hatırlatarak, iktidar emekliye iki bin beş yüz Türk Lirası ile yaşa diyor. Bu yoksulluk düzenini değiştireceğiz, ifadelerini kullandı. C H P İzmir Milletvekili Tuncay Özkan da, C H P'nin en düşük emekli maaşı dört bin iki yüz elli üç Türk Lirası olsun teklifini reddeden Adalet ve Kalkınma Partisi, emekliyi iki bin beş yüz Türk Lirası ile yaşamaya mahkum etti. Hem de zamlar yağmur gibi yağmaya devam ederken tepkisini gösterdi. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel de konuyla ilgili açıklamasında, emekliye sadece enflasyon oranında zammı yeterli görüp, asgari ücretin dört bin iki yüz elli Türk Lirası olduğu bir dönemde emeklilerin kahir ekseriyetini iki bin beş yüz T L'ye mahkum ettiniz. Dünyada emeklisine en az değer veren hükümet olarak tarihe geçiyorsunuz. Yazıktır, günahtır, ayıptır dedi. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, milletime sesleniyorum, biz size aşığız sözlerine tepki gösterdi. Yeni yılda yapılan zamları hatırlatan Öztrak, anlaşılan aşkı bayağı yanlış anlamış. Millete aşık olan, yılbaşında fahiş zamlarla, milletine tuzak kurmaz. Doları kasten köpürtüp, milletin alın terini bir gecede silkelemez. Millet nezdinde bu aşk, yalancı aşktır ifadelerini kullandı. İyi Parti'den de ek zam yapılmamasına tepki gösterildi. İyi Parti Teşkilat Başkanı Koray Aydın, elektrik, doğalgaz, benzin ve iğneden ipliğe kadar yapılan fahiş zamlar ortadayken, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamı ciddiye alınamaz. Enflasyona ezdirilen memur, işçi ve emekliye acilen ek zam verilmelidir. Kesin çözüm için derhal sandık gelmeli, bu iktidar gitmelidir, diye konuştu.